Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube'dan Bay Yeşilbağ ben. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler ya da iyi sabahlar, artık siz şu an hangi zaman diliminde yer alıyorsanız lütfen onu üzerinize alının. Arkadaşlar, ne yaptın sen Kia dedirtecek araba, tam 11 kişilik olabilen bir SUV Kia Carnival geliyor. Son dönemde markalar SUV pazarına ağırlık verip bir sürü farklı farklı model üretmeye başladı ama inanın hiçbir SUV bu araç gibi olmayı başaramadı. Eskiden meşhur olan MPV denilen araçlar artık pek revaçta değil. Dünyada bir SUV seviciliği var ve Kia'da eski neslinde bir MPV olan Carnival'i adeta bir SUV'ye çevirmiş ve insanların beğenisine sunmuş durumda. En ilgi çekici kısım ise 7 kişilik, 8 kişilik ve tam 11 kişilik versiyonlarının olması. Biz Türk milletiyiz. Bir Kartal'a, Toros'a ya da Doblo'ya 11 kişi binmişliğimiz vardır elbet ama her seferinde yakalandığımızda muhakkak ceza yemişizdir. İşte bu araçta polis sizi çevirse, herkes aşağı dese ve saymaya başlasa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ne oluyor abi 9, 10, 11 yok artık deyip ceza tutanağını hazırlasa da size ceza yazamaz. Çünkü araç tam 11 kişilik. Gelin biraz da diğer özelliklerine bakalım bu güzel aracın. İlk olarak tasarım. Tasarımına baktığımızda uzun boyundan dolayı yüksekliğini pek hissedemediğimiz Kia Carnival oldukça şık bir görünüme sahip. Ön tarafta büyük ızgarası, sert görünümlü tamponu, ayrık yerleştirilmiş farları, kaslı kaputu ve heybetli duruşu oldukça etkileyici. Yan taraftan baktığımızda sade, uzun, düz ve büyük görünüyor. Jantlar da oldukça iyi durmuş araçta. Arka kısımda ise aracı boydan boya saran stoplar var ki sanırım artık tüm araçlar bu şekilde olacak. Tüm araçlarda arkada boydan boya stop lambalarını göreceğiz arkadaşlar. Çünkü malum her gelen yeni otomobilde artık bunu söylüyoruz biz. Bagaj kapağının dimdik olması ve arkanın sade tasarımı gerçekten aracın tamamının bir bütün olarak durmasını sağlamış arkadaşlar. Baya güzel bir dış tasarıma sahip ve kocaman bir araç. İçine girdiğimizde ise akıl almaz şeyler görüyoruz arkadaşlar. 3 kollu, 6 delik kocaman bir direksiyon, 2 metreyi aşan genişlik, aynı cam içerisine yerleştirilmiş iki ekran ki bir tanesi hayalet gösterge dediğimiz dijital kadranlar, diğeri ise bildiğimiz orta ana ekran ve ikisi de devasa, tam 12.3 inçlik ekranlar bunlar. Bu ekranlara kablosuz olarak cep telefonlarınızı Apple CarPlay ya da Android Auto şeklinde bağlayabiliyorsunuz. Üzerine bir de kablosuz şarj desteğiyle hiçbir sıkıntı yaşamadan telefonunuzu bu ekranlarda kullanabiliyorsunuz. Yani içeride yaşam çok iyi. Elektrikli direksiyon, elektrikli koltuklar, teknolojik orta konsol, çok bölgeli dijital klima ilk göze çarpanlar ama inanın İş burada bitmiyor. Arka tarafa doğru geçtiğinizde 3 sıra tam 9 kişilik koltuk görüyorsunuz. Tam 9 koltuk görüyorsunuz. Şoför ve yan yolcu koltuğuyla birlikte 11 kişilik oluyor bu araç. Ve içeride koltukların karşılıklı konumlandırılması da mümkün ama 11 kişilik versiyonda değil elbette. 7 kişilik versiyonda bu mümkün arkadaşlar. Aracın büyüklüğünden dolayı 7 kişilik olan versiyonda koltuklar adeta bir yatak gibi açılabiliyor. Ve uzun yolculuklarda oradaki yolcuların inanılmaz rahat bir seyahat yapması sağlanıyor arkadaşlar. Bu araçta sunroof da var ama çok enteresan <laughs> iki tane sunroof var çünkü aracın boyu çok uzun. Bir tanesi en önde şoförün üzerinde, diğeri ise en arkada yer alıyor arkadaşlar. İki ayrı sunroof bu araçta var. 3 metreden daha fazla aks aralığı olan bu aracın boyu 5 metreden daha fazla ve bu uzun aracı kullanmak çok kolay. Çünkü araçta ikinci seviye otonom sürüş sistemi var arkadaşlar. Tıpkı Tesla'larda olduğu gibi uzun süre siz aracın direksiyonuna müdahale etmeden, gaza frene basmadan otomobil yol alabiliyor. Park ederken sıkıntı yaşarım diye düşünüyorsanız hiç sıkıntı, hiç dert etmeyin arkadaşlar. Araç her türlü parkı, ister L park, ister dik park, ister yan park, ister kafadan park, hepsini size hiç zorluk çıkartmadan kendisi yapabiliyor ve park ettiği yerden de yine kendisi rahatlıkla çıkabiliyor. O yönden merak etmeyin, bu araca sahip olursanız dert edeceğiniz en son şey aracı kullanmak olacaktır. Her türlü teknolojik detayın yer aldığı araçta kusur bulmak belki de imkansız gibi diyeceğim ama bizim ülkemizdeki vergi sisteminden dolayı maalesef o kusuru motorlarda bulabiliyoruz. 3.5 litrelik 295 beygirlik ve 355 Nm torkluk bir gücü olan V6 motoru var bu aracın. Çok büyük ÖTV demek bu. Onunla birlikte yine 3.5 litre 270 beygir ve 332 Nm tork sunan atmosferik beslemeli bir başka motor da var. Ve bir de bize biraz daha yakın olan 2.2 litrelik 200 beygirlik 400 Nm torkluk bir güce sahip dizel versiyon da yer alıyor bu araçta. Ama şöyle de bir gerçek var ki 2.2 litrede çok yüksek. Acaba böyle bir araca 1.6 litrelik 190-200 beygirlik bir motor atsalar bu aracı kaldırmaz mıydı? Bunu yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? 2,5 tona yakın ağırlığı olan bu aracı 1.6 190-200 beygirlik bir motor hareket ettirmekte zorluk çeker miydi? Niye bunu söylüyorum? Çünkü malumunuz bizde ÖTV 1.6'dan sonra uçuyor. Aslında 1.6'da da uçuyor da en azından 1.6'da %80'de kalıyor. Yani bu araçta 1.6 litrelik bir motorla gelmiş olsa en fazla %80'e çıkardı ÖTV'si ve bizim ülkemizde satılacağı fiyatın, bu motorlarla satılacağı fiyatın inanın yarı fiyatından daha ucuz olabilirdi. Hayırlısı. Siz yorumlara yine de yazın arkadaşlar. Böyle bir aracı 1.6 motor kaldırır mı, hareket ettirir mi?
Bunu yazın. Tüm motor seçeneklerinde bu arada 8 ileri otomatik şanzıman yer alıyor ve manuel bir vites bu araçta yok ki olmasın zaten. Böyle güzel bir araçta manuel vites yer almasın. Zaten manuel vites olsa bu aracı kaldırmak da mesele. Her dakika istop ettirir bunu kaldıracak olan. Abi çok ağır araç ya. Çok da büyük ve çok da güzel. 11 kişilik ya, 11 kişi. Vay arkadaş ya. İlk etapta Kore'de satışa çıkacak arkadaşlar bu araç ve bu motor seçenekleriyle birlikte bize gelmesi birazcık zor gibi görünüyor. Aslında kalabalık aileler için tam bir biçilmiş kaftan bu araç. Ya yollarda karşımıza çıksaydı çok mutlu olabilirdik be. Kim bilir, biz yine de ümidimizi kaybetmeyelim. Belki Kia bir çılgınlık yapar ve bu aracı bizim ülkemize getirip satışa sunar. İnşallah böyle bir şeyi görürüz. İnşallah düşük motorla gelir ya da inşallah bizim ülkemizdeki vergi dilimi, vergi sistemi birazcık değişir. O kadar yüksek vergileri, ÖTV'leri almaktan vazgeçip daha düşük ÖTV'ler, daha düşük vergilerle karşımıza çıkarlar. Hakkımızda hayırlısı. Arkadaşlar Kia Karnival ya da Kia Karnaval, siz nasıl telaffuz etmek isterseniz öyle söyleyin bu araçla ilgili. Anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Yorumlara yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu araç nasıl olmuş siz söyleyin. Bence muhteşem olmuş ama yine de sizin yorumlarınızı bekliyorum ben. Bu otomobil 11 kişilik olan bu otomobil şaka gibi ama 11 kişilik ve 11 kişilik bir otomobil. Ya da şunu da yazın yorumlara arkadaşlar. 11 kişilik, 11 oturma koltuğu olan bir araç bizim ülkemizde otomobil olarak geçebilir mi? Çünkü biliyorsunuz Mercedes Vito'lar, Volkswagen Transporter'lar ya da Caravella'lar 8 ya da 9 kişiliğe kadar olduğunda otomobil olarak geçiyor. Sonrasında ise minibüse dönüyor ve minibüs olarak geçiyor. Bu araç bize geldiğinde bunu otomobil olarak kabul ederler mi? Bir de böyle bir sistem var ha. Vay be. Ben bunu hiç düşünmemiştim. Bak şimdi aklıma geldi. Arkadaşlar bu araçla ilgili yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Çok enteresan bir araç. Kia çoğu insanın aşağıladığı demeyeyim de beğenmediği bir marka ama gerçekten muhteşem modellerle harika işler çıkartmaya devam ediyor Kia markası. Türkiye'deki distribütörlerini de birazcık iyileştirirlerse bence çok daha güzel bir satış adedi yakalayabilirler bizim ülkemizde de. Neyse videoyu çok daha fazla uzatmayalım arkadaşlar ve burada noktalayalım. Hepiniz Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.